Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Çok değerli bir konuğumuz daha var. Aslında gururumuz olan okullarımızdan bir tanesinden daha söz edeceğiz. Kent State Koleji Eğitim Koordinatörü Sayın Christina Arabin hocamız da bizlerle birlikte. Hoş geldiniz değerli hocam.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Geçen hafta değil de ondan önceki hafta ben bu müjdeyi vermiştim canlı yayındayken ilk kez mezun veriyoruz değil mi? Çocuklarımızın mezuniyetini kutladık çünkü çocuklar başvurdular bize.
Evet.
Dediler ki hocam dediler biz ilk kez mezun olacağız. Okulumuz ilk mezunlarını verecek. Hani bu sevinci bizimle paylaşır mısınız, söyler misiniz diye motive olmaları açısından onlara sadece bu mezuniyette değil hayatta başarılar diledik. Ne mutlu inşallah ama ilk olmanın farklılığı vardır herhalde değil mi?
Tabii.
Sizin açınızdan da.
Bizim öğrencilerimiz için de çok bir ayrıcalıktı. Çünkü yarın akşam yapılacak olan mezuniyette Amerika'dan bizim özel misafirimiz var.
Mezuniyet.
Profesör Dr. Dan Mahoney, Kent State University'sinin eğitim fakültesinin dekanı. Kendisi geldi bu an bizimle birlikte paylaşabilmek için ve çocuklara Kent State University'sinden ikinci diploması veriyor. Bizim yanında, bizim normal Türk müfredatımızın yanında.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi Kent State Üniversitesi Türkiye'de ilk ve tek, yani ikincisi de olmaz herhalde, mümkün değil. Bu ismi bir koleje veriyor.
Evet.
Sadece ismini vermiyor, içeriğini de veriyor.
Sadece tabii ismini vermiyor, işbirliği gerçekten yaşayan bir işbirliğiydi. 4 sene birlikte çalışıyoruz. 4 sene önce başladık. Kent State University bizi iyi bir tanışmadan sonra karar verdi. Siz kendi ismimizi kullanabilirsiniz.
Ve kendi adını da verdi. Evet. Peki başka o ismi Türkiye'den başka ülkelere de hiç vermiş mi? Var mı başka ülkelerde de böyle? Hani üniversitesinin...
Başka ülkeler, o tabii üniversitesinin belirli işbirliği var. Ama o seviyede değil, ilk öğretim seviyesinde tek okul biziz.
Çok güzel.
Ve ayrıca da bize diyorlar ki, zannediyoruz hiçbir tane Amerikan üniversite bir okulla o kadar yakın çalışmaz. Amerika'da bile bir okulla. Çünkü
Peki bu yakınlığı doğuran neden nedir? Yani kalitedir tabii ki de. Neler var bunun içinde?
ya tamam, bu işbirliğin asıl amacı eğitim. Türk eğitim yanında uluslararası kapıları açmaktı ve uluslararasında bir seviye gelmekte. Çocuklarımızı sırf Türkiye için eğitmek istemiyoruz. Çocukların her yerde ileride bir iş imkanı olsun diye erken yaşta yabancı dili başlıyoruz, İngilizce. 3 yaşından itibaren çocuklarımız İngilizce, Türkçe birlikte öğreniyorlar. Ve uluslararası eğitim konseptlerle birlikte de Ufukları da açılıyor.
Peki değerli hocam, siz uzun yıllardır Türkiye'desiniz.
Evet.
Vizyonunuz çok geniş. Bu Kent State Üniversitesi ile yapılan işbirliğinde şu maddeler, şu başlıklar değişti. Hakikaten yani işbirliği yaptığımıza, onların da bizi kabul ettiğine son derece memnun kaldık. Çünkü ben daha önce vizyonunuz geniş olmasına rağmen bunları hiç görmemiştim. Neler var öyle?
İşbirliğinden neler var?
İşbirliğinden kaynaklanan
İşbirliğinde kaynaklanan senede 4 sefer bir ekip gönderiliyor Kent State University'sinden. Senenin başında biz konu anlaşıyoruz. Mesela geçen sene İngilizce yabancı dil üzerinde konu belirttik. O konu için 4 tane ekip gönderiyorlar. 4 ekibin üyeleri en az 20 sene öğretmenlere eğitim yapan profesörler. Onları hem bizi yönetici olarak eğitiyorlar, hem bizi öğretmenlerimizi eğitiyorlar, birlikte programları çıkartıyoruz. Hem de çocuklarla yakın bir temasa geliyorlar ve veli toplantılar yapılıyor. Öyle bütün çevre ulaşmış olacağız.
gayet güzel.
Ve çocukların internasyonel bir havada büyüme imkanı sağlıyoruz bu gidişte.
Üstelik de ilk öğretimden itibaren.
Üstelik ilk öğretimden ama bence tam ilk öğretim önemlidir.
Gayet tabii.
Çünkü asıl yapı ilk öğretimde oluşuyor. Asıl düşünce ilk öğretimde. Kendin ileride lifelong learning diyelim, öyle bir yola gidersen hayat boyu öğrenmek.
Hayat boyu öğrenim.
Onu genç yaştan itibaren ayarlaman lazım. Yoksa sonradan ne yabancı dil ne de lifelong learning olmuyor.
Peki bu eğitimi gören çocuk daha sonraki kademelerde de hep bu eğitimle devam etmek isteyecektir. Şimdi Kent State Koleji
İsteyeceğini tabii ümit ediyoruz çünkü biz de o yolu inanıyoruz.
yani diyelim ki Kent State Koleji bitti.
İnanmasaydık o yolu gitmezdik.
İlk öğretimi de bitirdi. İkinci kademeyi de bitirdi.
Tabii.
Ondan sonra bu çocuk mesela üniversiteye gidecek.
Tabii.
Sonra Amerika'ya mı gidecek?
Tabii sonra da bunu sırf ondan dolayı yapmıyoruz. Çocuklarımızı bu işbirliği ile birlikte Amerika'ya kapıları açma istiyoruz. Ve onu Kent State'le yapmış oluyoruz. Kent State bizim çocuklarımızı sanki kendi eyaletten büyümüş olan çocuklara bakıyor.
Gayet tabii ki alacak kendi.
Çünkü devamlı bizim eğitimimiz kontrol ediyor. Kendi standartları uygun mu değil mi? İşte uygun olarak baktığı anda bize diploma veriyor.
Demek ki böylece çocuklar sırf bir tane ya da sırf Türkiye'deki üniversitelere bağlı kalmıyor.
Kendi diplomasını verir.
Amerika'da açık bir kapı var.
Zaten yabancı dil sorunu yok, İngilizce sorunu yok.
Yabancı dil sorunu yok. Üstelik İspanyolca da öğreniyorlar.
Verdiği sertifika kendi derslerinin sertifikası.
Sertifikası.
Dolayısıyla bu öğrenciyi alacaktır.
Tabii.
Önceliği bu öğrenciye verecektir.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Evet. Peki bu haklara sahip olmak tabii ki sonraki eğitim hayatı açısından son derece önemli. Peki siz öğrenciyi baştan alırken bir sınav mı yapıyorsunuz, mülakat mı yapıyorsunuz? Hani bu şartlara uyum sağlayabilecek öğrenciyi siz nasıl tercih ediyorsunuz öğrenciyi?
Biz biliyorsunuz 3 yaşında itibaren alıyoruz. Ve 3 yaşında bir çocuğa sınavı yapmak pek mümkün olmayan bir şey ve sağlıklı olmayan bir şey.
Yani 3 yaşında almak zaten bu sisteme hazırlamak demektir.
Ondan dolayı ama biz ne yapıyoruz? Tabii bu sistemi hazırlamak ama bir şeye önem veriyoruz. Aile yapısı, aile düşüncesi, kendi amaçları, artık çocuğun amaçları diyemiyorsunuz ama ailenin amacı, ailenin ufuğu bizimki aynı yere gidiyor mu?
Gayet tabii.
Diyelim ki sırf bize gelen ya biz sizi çocuğu veriyoruz yuva, acaba üniversite sınavı nasıl kazanacak diye, bu bizim düşüncemiz değil.
Tercih ettiğimiz değil. Evet. Yani biz sınava hazırlamıyoruz.
Biz daha geniş, biz sınavı da hazırlıyoruz. Türk müfredatı da yapıyoruz.
Birlikte, evet.
Çalışkan, iyi bir öğrenci istiyoruz ama farklılık da vermek istiyoruz. Ve o farklılık için hazır olmak zorundasın ve açık olmak zorundasın.
Ama tek hedefimiz o değil.
Mümkün olduysa çocuklar biraz büyüdükleri anda bizimle yazın Amerika'ya geliyorlar. Kent State'in misafirleri oluyoruz. Çocuklarımız ufak olduğundan dolayı annelerle babalarla birlikte gidiyoruz. Ben de üç sefer götürdüm bütün grubu. Orada Kent State'in içinde, Kent State Üniversite'nin içinde bu o bünyesinde yaşıyoruz. Onların yaz okuluna gidiyoruz, onlarla veliler seminerler yapıyoruz. Böyle yaşayan bir bağlantı var.
Peki. Kent State Üniversitesi'nin Kent State Koleji ile işbirliğini sorduk da peki siz niye Kent State Üniversitesi'ni seçtiniz? Niye onu tercih ettiniz? Bu alanda en iyi olduğu için mi?
Amerika'da başka üniversite yok mu diye <laughs> diyorsunuz. Yok, ondan dolayı değil. Tabii her işbirliğin altında ilk önce bir tanışmak, güvenmek yatması lazım. Sırf internet üzerinde bir üniversiteyle tanışıyorsunuz, ediyorsunuz, işbirliği yapalım diye bir olay yok. Bizim Avrupa Kolejimizden dolayı daha önce Kent State ile bir tanışmışlığımız,
İşbirliği yaptığımız konular var. Evet.
konular vardı, birlikte projeler vardı ve Almanca, Türkçe, İngilizce eğitim yanında bunlar bizim eğitimi gördüler ve bizim eğitimde onlar da heyecanlandılar. Çünkü Amerika'da tek yabancı dil 3 yaşından itibaren diye bir olay yok.
O konularda o çocukların iki kültürde büyüdükleri onu heyecanlandırdılar ve asıl teklif onlardan geldi.
Çok güzel.
Sizinle işbirliği yapmak istiyoruz, ne düşünüyorsunuz? İşte bir sene sonra kararı verdik.
Peki 8. sınıftan şimdi bu çocuklarımız mezun oldular.
Evet.
Yarın akşam da mezuniyet törenleri var. Bir kez daha kendilerini kutluyoruz, sizleri kutluyoruz. 8. sınıfın sonunda mükemmel derecede artık İngilizce konuşabiliyorlar mı?
Tabii hedefimiz o. Şimdi bizim okulumuz 5 senelik bir okul. Ama bizden başlayan bir öğrenci 3 yaşından itibaren başladıysa onun İngilizce eğitim almak tabii daha uzun senelerde.
Gayet tabii, gayet tabii.
Onun için bizim seviye ne zaman belli oluyor? Biz de başlayan anaokulundan, kindergarten'dan başlayan bir öğrencinin 8. sınıfa geldiğinde %100 onun İngilizcesi iyi olması lazım.
Doğru. Peki size gelen çocuklar, dolayısıyla onların aileleri, bundan sonraki aşamada hep düşünceleri yurt dışında eğitime devam etmek mi? Onun için mi geliyorlar? Kent State Koleji'ni tercih ediyorlar.
Hayır. Hayır.
Mesela bu aileler bizdeki ne bileyim ÖSS'ye de hani çocuklarını sokup orada başarılı olursa tercih edecek.
Tabii. Tabii, tabii. Tabii.
Oradaki şey nedir?
Zannediyorum bize gelmek sebebi bir tane daha alternatif görmek.
Görmek. Yani bir alternatifin daha olmasını sağlamak.
Ve o alternatifin altyapısı genç yaşta kurmak. Çünkü öylece Türkiye'de okuyorsa da okumuyorsa elinde en sonunda o insanın iki tane yabancı dil var.
Bir şey daha sorayım mı?
So.
Şimdi aklıma geldi. Eminim ki bu çocuklar şimdi 8'deler. Hani üniversite sınavına gelene kadar Sayın Talipoğlu
Talip Emeoğlu.
büyük ihtimalle üniversiteyi de açacaktır. Hani bu çocuklar belki üniversiteye bu şekilde devam edeceklerdir. Var mı böyle bir düşünce?
Siz bizi iyi tanıyorsunuz. <laughs> Siz bizi iyi tanıyorsunuz.
Çünkü hedefleri gerçekten büyük olan bir insan. Yani bir de hedefin büyük olması kaliteyle birlikte bunlar hani büyük oluyorlar.
Tabii, tabii.
Gerçekten o şekilde.
Ve Türkiye'nin yapısını çok iyi ve özellikle okul yapısını çok iyi bilen ve tanıyan bir insan. Bakıyoruz ki Türkiye'de Amerikan isimli olan okulları var.
Hı hı.
Ama Amerika ile bağlantılar neydi?
Sadece isim olarak bağlantı değil mi?
Zaten bizim olarak bir bağlantı değil. Bizim yaşayan bir bağlantımız var. Amerika için bir avantajıdır, onlar için bir araştırma imkanıdır, bizim için bir avantajdır. Ama birbirimizden öğreniyoruz. Onlar bizim devamlı ayna oluyor. Geliyorlar, ayna gösteriyorlar. Bak bu sizsiniz, hedefiniz nerede? Oradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz ve bizi kontrol ediyorlar. Çok güzel bir kontrol mekanizması.
Peki Christina Hocam, bunlar gayet güzel. İşbirliğimiz gayet güzel, müfredat güzel. Bunlara ayak uyduracak olan öğretmen kadrosunun da seçiminin güzel olması lazım.
Tabii.
Bu konuda ne yapıyorsunuz?
Bu konuda iyi seçiyoruz.
Kriterleriniz nedir?
Mümkün olduğu kadarıyla çocukların önünde gelen bir öğretmenin bizim çocuklar için hedeflediğimiz gibi olmalı. Demek ki onun da yabancı dili varsa, o öğretmenin, sınıf öğretmeni olsun ya da fen öğretmeni olsun, yabancı dili varsa tabii bunu tercih ediyoruz. Yeni eğitim metotları bilen,
Açık olan, bunlara açık olan.
açık olan bazı sınıf öğretmenlerimiz var. Belki yabancı dil olarak imkanları yoktu ama eğitim metotları çok yakından takip eden, onu zaten devamlı bizim PYP denen bir programımız var.
MYP.
Zaten devamlı bütün hocalarla onu diskusyon halindeyiz. Eğitim kalitesini çok yüksek bir noktaya getirebilmek için.
Hı hı. Peki veliler okul seçiminde hep okulların işte eskiden OKS'si, şimdi SBS'si o başarılara bakıyorlar.
Evet.
Bir eğitimci olarak sizce neye bakmaları lazım?
Tabii ben SBS'ye bakmak zorundayım. İstediğim gibi gözleri kapatamıyorum. SBS realitesi var.
Bu da bir gerçek. Evet ama
Türkiye'de realitesi var. Benim çocuğum da 4. sınıfta. Onun da realite öyle olacak. Ben <laughs> Almanya kolay kolay kaçamıyorum. Ama çok eminim bunun yanında yabancı dil olacak, yabancı kültürü bileceksin. Bunun yanında spor faaliyetleri yapıyorsun. İllaki futbol değil, belki bizim gibi beyzbol takıma gireceksin. Dünyadan bir şey anlayacaksın, iki ayağın üzerinde durabilmen için.
geçenlerde Kent State Koleji'ne ve Avrupa Eğitim Kurumlarına, Avrupa Koleji'ne gittiğimde hayran kaldım. Hakikaten hayran kaldım her şeyle. Yani sadece binasıyla, atmosferiyle, havasıyla değil, içerideki sistemiyle de. Özendim, bir yandan da kıskandım ama bu kıskançlık örnek alma babından. Ne mutlu ki öyle bir şey yapılabilmiş, öyle bir okul yapılabilmiş. Darısı bizim başımıza diyelim. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben size teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.